E burada daha önceki iç tecrübesine ev diyor.
Evet, evet. Ee, ben çok meraklı olduğumdan kendim evde içkiler hazırlarım hep. Yani sizin buradaki kadar çok çeşidim olmasa da evde epey geliştirdim kendimi. İyi günler.
Kendin gibi bir eleman seçersen Sarı, seçtiğinle aynı pakete koyar, postalarım seni.
Bu beyefendi bir konuda yardımımızı rica etti. Ben şey dedim ama bir konuşayım dedi önce.
Konuşalım.
Ezel Bey mi?
Evet. Ben Ezel. Buyurun.
Ne halt ediyoruz biz? Ezel abi.
Ezel'e yardım ediyoruz. İstiyorsan sen dön dükkana canım. Çatal kaşık saymaya devam et.
Ali abi, Ezel'e mi yardım ediyoruz, kendimize mi?
Oğlum imalı imalı ne konuşuyorsun sen? Adam gibi de ne diyeceksen.
Bizim için de bir fırsat değil mi bu? Atak olup isim yapalım diye.
Benim bir ismim var zaten Tefo. Tamam lan bir konuşacağız o kadar. Ezel'e sunarız. İster kabul eder, isterse etmez.
Çok metinizi duyduk.
Dün bir bugün iki daha kardeşim. O kadar duymamışsındır.
Bir konu hakkında fikrinizi almak istedik. Onun için yordum sizi.
<laughs> Yandınız o zaman. Biz fikir adamı değiliz. Eylem adamıyız.
Biz fikrimizi alalım. Eyleme sıra geldiğinde ona siz karar verirsiniz. Bir iş ortağımızla yenice ayrıldık. Banka sahibi. Genç bir arkadaş. İskender Bey. Bize bir bakiyesi var, ödenmemiş. Ama arkadaşımız borcu olmadığını iddia ediyor.
Bir kaydı kuydu bir şey yok mu bunun?
Burada birkaç yol kalıyor bize.
E bize niye geldiniz o zaman?
Anlamadım.
Anlatayım canım. Senin o kolundaki saat var ya. Onunla Afrika'daki bütün açları doyurursun. Komple. Banka sahipleriyle falan at koşturuyorsun sen. Ya sağlam senin arkan. O kadar sağlam ki bize gelene kadar kaç? En az beş sınıf inmişsindir. Biz sokak adamıyız Hüsnü. Bize niye geldin?
Altı. Buraya gelene kadar altı kişiyle konuştum. Bize destek verenler bu konuda destek vermeyi reddettiler.
Günahınız neymiş?
Karşı tarafta onu güvencesi altına alan biri var. Kimse onunla bir anlaşmazlık yapmak istemiyor.
Ama duyduk ki sizin böyle bir derdiniz yokmuş.
Yusuf Eğir.
Bize bu konuda fikir vermek isterseniz...
Deliyiz demektir. Deliler kopardığının üçte birini alır.
Üçte biri çok para.
E biz de az deli değiliz.